Yapma ya. Geçmiş olsun.
Anne bunun peyniri niye daha güzel kokuyor?
Köy peyniri yani bu.
Abi kimsenin ağzından bu zamanda maşallah çıkmıyor ki.
Ya peynir peynirdir. Aynı.
Ama şey köyde keçi peyniri.
Bazen demiyorlar, bir olay oluyor.
Annem bu farklı peynir.
Bizim köyde maşallah derler diyorum. Adam ondan sonra maşallah.
Hı hı.
Vallahi şey insan çok.
Aynen.
Bak böyle. Ha bak böyle.
Sakin olun tavuklar.
Bugün bunlar bak dövüş olur ha.
Ha, doğru doğru.
Onlarla tanıştık biz.
He, yemek bak burası geçiyor seni.
Yo, ben yanlarına geldim, onlar benden korktu. Bir tane kedi
Allah Allah.
Dur ben açabilecek miyim?
var anne siyah.
Senin o taraf mı?
Ben kaslıyım biraz.
Gönder.
Beyaz beyaz. Evet arkadaş kimseyi beyaz beyaz.
Ama işte bunlar gidecek adama da.
Hangisi miyavlıyor?
Attın mı abi üzerine?
Zeynep.
Atabilirsiniz şu anda.
Kendine gelsin.
Seni kaynanan bir seviyormuş.
Atabilir miyim? Beni mi?
Bak. Sana hakiki köy domatesi getirdim bak bak.
Sever de şimdi sevmesin de.
Ne kadar nasibiymiş. Bu hiç su değmemiş bu domates.
Şimdi sevmesin de sevilir.
Kaynanası bunu çok seviyor canım, rahmetli için sevmesin dediği gibi.
Bak hiç ona var ya su değmeden büyüyor onlar.
Değişti.
Bu biraz farklı.
Deşliğe
Benim toprağımda Kızıldağ.
Susuz büyüyor bunlar bu.
Seçti derler bizde.
Köyünde mi büyüyor?
Benim Kızıldağ'dan şey.
Ha o da mı uşak oluyor Kızıl'da?
He.
Bak Furkan eskiden anam da yapardı bu işleri ama unuttum ben bu işleri yapmayı. Yıllar oldu bu işleri <laughs> unutalı.
Ben şimdi sana yazan yazan vereyim.
Ya kafası gibi. Bir tane mi anne var? Anne.
Biz 8 sene mi oldu uşağa geleli?
Anne. İki tane mi anne o?
Allah dedim ben tarihlerle aram yok biliyorum da olmuş olmuş.
8.
8 sene mi? Siz 8 seneden fazla olmuşsunuzdur ya.
Antalya'daydık. Olmuş mu?
Çünkü Müştü abi geldi. Ramazan. Bu bunları yaptırırken demir.
Anne 8. Ben 5 yaşındayken buraya geldik.
Sen şeye Hüseyin abinin yanındayken
Ben 14, 13, 14 oldum.
Ben orayı kendime getirdim.
evliydin değil mi?
Hadi kendime.
Ev aldığında evliydin.
Ev aldım evliydim he.
Tamam işte.
Ben oradan bir defa ben Yusuf'un yanından ayrılalı kaç oldum ya.
Biz bayağı oldu. Ne zaman
Gülüm çünkü ben buraya
Kaç sene oldu abi?
8 oldu.
Ben ev aldım sen daha
biz buraya Ramazan.
Ya Yusuf aynen.
Ramazan Yusuf abinin yanındaydın. Beraber çalışıyordunuz.
He.
Hatta bana hayatını aldı. Ben onu 2 sene sonra aldım.
Bak senin dolabın kapakları var daha burada.
Tam 10 sene oldu biz buraya alalı.
Ha. Valla biz 7 sene Antalya'da kaldık. 8,5 hatta 9'un içinde demek ki biz buraya geleli.
93'te Ramazan kaçta aldık biz burayı?
Hayır anne 9 değil.
2003'te 2013'te aldık.
13.
Biz 2016'da mı 15'te geldik. 2015'in aralığında geldik biz.
He.
Biz mi?
Tamam işte biz.
He.
Şöyle.
Aralık'ta gelmedik.
Aralık.
Şeyde, Ekim, Kasım'da geldik. Kasım'ın 15'ine göçtük biz.
Kasım mıydı Aralık mıydı işte neyse.
Ha, geldik bir ay annemle oturduk. Sonra evi getirdik buraya.
He. Aynen.
Şeyde.
Bak burada senin dolaptan şey var burada. Senin dolapta var burada kapakları var bak.
Zeynep bak. Bizim eski dolapta.
Ha bak yeşiller görüyor musun?
Ha. Hiç oturmadım,
Ha.
Ya Ramazan, Ramazan,
tanımıyorum onu. <laughs>
Ha.
gel ya.
Ha bak dolabı da burada çekmecesi.
He ha.
6 sene kullandım Zeynep.
Doğrudur. Biz aldık, dolap yapınca bir abi dedi köye götürdü. Tam kim götürdü bilmiyorum. Dolaplara eve aldığımızda demiştik.
Ya biz Ramazan şimdi dedim yaptırmayacağız.
Atın mı?
Takam mı takam?
Hani bu yapıştı ya niye böyle oldu?
Üstleri sağlamdı.
Sağlam da ben diyorum 6 sene kullandım ben.
Ha. Altlar şey. Ha.
Ramazan acık yanı versin bekle gibi. Şey ince mi olmuş?
Bir bak bakalım sen.
Bak ne güzel olmuş o da.
Üstünü bir alalım bunu. Al işte.
Dur dur bekle.
Üstü şeyle git.
Mevcut ekmek pişirmeyi bak öğret. Öğret.
Ben mi?
Köye geldiğimizde sen de pişir.
Ha pişiririm ben, sen rahat ol.
Müştü abi bir de şuraya bir gaz şey yapalım.
Ne yapayım yenge?
Fırın yapalım.
Yapam.
Köy fırını.
Bak biz de öğreniriz bu işleri.
Ya hazır var ya, satılıyor ya.
Belki köy ekmeği yaparız.
Vallahi Ramazan abi bekliyorum. Beni çağıracak da kapı yapacağız. Bilmem ne işleyeceğiz. İş tutacağız ama Ramazan abi yok.
Bu
Ya benim
İşleri bitmiyor.
gerçekten az çocuk bizi mahvetti ya.
Ha biliyorum ya.
ha onu uğraştım ya.
Gerçekten git gel git gel.
Hayırsın onları atlattık çok şükür de.
Hayal onun ameliyatı zor geçti Müştü abi.
Ha ondan dolayı işte biz de bir şey yapamadık.
Kolay olmadı. Doktor bize 4 saatte de 6 saatte zor çıktı çocuk.
Yapma ya.
Şey, bütün şeyler de kalmış dedi. Çökmüş burun tamamen çocuğun.
Aynen.
Malzemeyi
Yani çünkü kolay
Ben de rahat sandalye alsana.
bol koyun içine, malzemeyi bol koyun ya.
Tamam.
Daha iyi.
Az mı koyayım? Biraz daha fazla.
Bol koyun bol.
Çok koy çok.
Ha.
Ben bunu daha çok seviyorum.
Çok koy gülüm, tamam mı?
Abla diyor ya yıllar oldu ben bu işi <laughs> yapmayalı.
Malzemesi bol olsun bol.
Tabii canım.
Ha çok mu?
Hamur mu yiyeceğiz de?
Ekmek yedirmeyin bize ıspanak yiyek.
Ha bol olsun malzemesi.
Tamam.
Bak ıspanağımız daha dolu.
Ha kendimiz ekliyoruz.
Bayram'a ıslatmasaydık da acık.
Malzeme bol olsun.
Hı hı.
Kendi ıspanak kazıvereydik iyiydi de. Neyse.
Annem, anam, anam. Köye gelsin bak ben de bu kadar kesmiş.
Anne.
Tamam olsun Allah olsun.
Bizim daha yapmadığımız bir şey var.
Burada bir hayırlısıyla bir yeri bulak da ondan sonra.
Tabii göçemiyorum. Hayal kuruyorum benim hep yarım kalıyor.
Ya vallahi ne diyeyim ben sana bak.
Yapmadığımız bir şey var. Benim
Ya siz
Şura
Benim hep yarım kalıyor
çözüm.
en güzel dedim, şura olsun diyor
hayaller.
bu zamana kadar nerede
resmen ya.
Ay çok güzel bir şey koktu.
duruyor? Bir dünya yer satıldı bu zamana kadar.
Aa ne bileyim ben
Zeynep.
Sizin işte.
Zeyno.
4-5 senelik diyeyim. Efendim.
Şimdi şansında hani Allah nasip etse şu yan tarafa almış olsak bile şu anda ekim için gazlıyorlar.
Hı. Hı hı.
Yani çapa yapmıyorlar.
Ha, hadi.
Yani yine ekilecek. <laughs>
Of ya.
İnşallah. Rabbim nasip etsin.
Ne dedim aslında ya ay yok öyle demeyeceğim. Dileğimi düzgün tutacağım. Ben yaza
Düzgün tabii canım.
Allah'ın izniyle bir şeyler yapacağız yani Allah'ın izniyle.
sebze ekmek istiyorum.
Lan daha da olmaz. Gel döndü abla yanında ek buralar işte.
Ya bir sürü yer var ya.
He.
Zeynep.
Ben arı istedim, arı istedim.
Olasıya kadar hiç şey uğraşma.
Allah bizim evin çatısına eşek arısı kovan yolladı.
Vallahi
Bölmeye uğraşma. Gel abi.
Arıyı seviyor musun sen?
vallahi ne bileyim soğan ekmek dedim.
Seviyorum da ben eşek arısı istememiştim.
Orada olsun ya.
Geçen günü abi da şu ön tarafa bizim Yunan ihtimal bir geldi maskara böyle.
Kuzum ha. Ekeceksin abi burada neden? Soğanımızı, sarımsağımızı dikem.
Var tohumluk aldım.
Omuz kaçmış
He.
Dikem arkadaş getirdi bir de tohumlar bize sarımsak
adamın şeyden. Hanım dedi ya bu bozultu
Tamam kuzum ha burada
aldım.
nereden geliyor?
dikem. Boş ver.
3-4 kilo böyle tohumluk aldım.
Ben dedim ya bu bilmiyorum nereden geliyor.
Şey yapalım.
Benim çak şu tarafın
Kadın bir sürü öyle verdi bir ekmeğin. Bir türlü olmadı.
Avluya dikem.
usulleri var ya. Orada ne olmuş biliyor musun?
Sen o yanda şey bak.
Cav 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 böyle.
Suyumuz da var, şeyimiz de var.
Möcü.
Hanım dedi şöyle toplayan böyle toplayan.
Sarımsakları. Möcü.
Ben anlamam arada dedim.
Duyuyor musun?
He.
Ben üstüne de şey etti kız senin var.
Bir de buna dokanıyor.
Arı mı?
He.
Aman.
Oraya koy. Biraz daha,
Daha koyma.
Soktuğu zaman
Ama çok kalın olmadı.
biraz daha koy. Koy koy.
hastaneye koyup ben hastaneye koyacağım bunu soktum.
Siz bol seviyorsunuz içini.
Ispanak şey ya.
Ha.
Taze ya kuzum.
İnlesene yok mu yanında hazır?
Yok ben
Yok biz <laughs> hiç ben azıcık azıcık
Uygun
ben tam tersi. Ben arı soktum, ben çok rahatım.
koyayım ondan bana çok geldi bunu değil mi?
Hayır, ıspanak su iyi.
İyi değil mi böyle?
Valla benim de bana hiç sokmadı da
Ispanak su gibi benim ya.
Ha,
korkuyorum çok arıdan.
Taze olduğuna
taze tabii şeyden çekme.
Bunu da
gidiyor bu.
Gerçekten bak.
tutturmuş bana arı alacak, arı alacak.
Daha ben şu
Olmuyor.
Beni bir sokmadı.
domatesi bile tadına bakacağım da.
Bak şuraya yatak sokmadı.
Köyde ama tam farklı bir de susuz.
4 tane birden soktu.
Deşliğe diyorlar biz ara deşliğe diyoruz.
Bir şey çok güzel koktu ama.
Gerçekten
Ha?
Bir şey çok güzel kokuyor da.
bak.
Öyle ya,
Benim öyle
Peynir mi kokuyor? Çınar demin anne peynir çok güzel
hasta olmuyor öyle.
bak benim aşağı yukarı 7-8 tane
kokuyor diyor. Niye farklı?
Köy peyniri bu mu?
arı soktu beni.
Hmm, çok
Hiç şişmedi.
Allah Allah.
güzel kokuyor.
Şey kuzum ben onu yaptırıyorum.
Bana şimdi onu koydu.
Bu sen mi yapıyorsun bunu peyniri?
Kendi.
Ya
Kuru peynir mi
Hayır şey.
bir şeyler vardı de.
bu?
He.
Şimdi sivrisinek
Şey yaptırıyorum gülüm ben
Kuru
oraları böyle
bunu.
peynirmiş bu.
geliyor, sivrisinek böyle sokuyor.
Kız abi bu salamur peyniri bu. Yaptırıyor.
İğneyi çıkarmadan ölüyor.
Kendim buza basıyorum gülüm.
Ha evde kendim basıyormuş.
Bak böyle görüyor iğneyi soktuğunu görüyor.
Biz de eskiden kendimiz yapıyorduk.
İşte bak kimse sivrisinek bana çok
Annem.
Benim kardeşimin kayınası ineği var.
sivrisinek gelir. Gelir bir de ısırır. Bak bunu hiç ısırmaz.
Hı hı.
Önde
Bizim hep
Bana ne diyorum ben size?
koyun var ya
şey.
Benim üstünde öldüğünü
Ha.
kendim yapıyorum şey.
Ha.
görüyorum ben size.
Yok abi yok.
Semizotundan geçirmiyor semizotundan.
Ay ne güzel çok seviyorum. Benim buzu semizotu.
Ne bileyim ben.
Geç Furkan.
Hayır içini çok koy.
İçini bol koyun ha.
Tamam dedim ben.
Ha, bu sefer bol koydum Ramazan abi.
Ha, içi bol olsun.
Tamam, bu sefer iyi oldu.
Ben yerken böyle suyu damlamalı ben onu
Zeynep içini.
Aynen.
severim ha.
Ha, bu sefer bol içi.
Zeynep içini çok koy kızım.
Koy. Şöyle muz soyar gibi soyacağım bunu. Elini yakma.
Yok yapmam ben onu.
Ben çok seviyorum böyle uğraşmayı var ya.
Efeler gelin.
Abo.
<laughs>
Ben her hafta bunu yaparım diyor.
Yavrum yavrum.
Koy buraya.
Ben işte Antalya'da ev müstakildi.
Gelin bakayım.
Komşularla böyle şeyler
O çocuk kara soyuver ama elleri yanar.
Muz soyar gibi soyacağım bunu.
severdim yani. Hep yapardım yani. Bir Hatice teyzem var. Senden iyi olmuş onunla çok yaparım.
Vallahi pamuk gibi olmuş.
Ya her insan tabii gülüm gittiğin yerde insan iyi arkadaş
Onunla çok iyi.
O zaman da şöyle oldu.
olacak.
Nerede?
Ben evde bir tane yaptım ama daş gibi oldu.
Böyle anlayışlı insan.
Her zaman sen buraya yap bahçeni seni yap ikimiz yapalım.
Al bakayım buradan. Bak şöyle yap bakalım.
Sarımsakları getirme buraya gidelim. Tohum aldım oraya gittim
Temizledim mi bir şey
Bak
şurada saksıya koydum.
kalmaz burada. Ha. Yap.
samsak var dikilecek galiba mevsimi geldi.
İyi iyi.
Getirip 3 kilo var evde.
Ha bakayım şöyle soyun. Ha burada da var.
Tamam alın şöyle kenara çekelim.
Bak bunu da vereceğim bize. Hı.
Kime?
Kapılarını bir ona. Hı.
Vallahi pamuk gibi olmuş bak.
Ben bunu bir masaya koyayım dursun. Soğusun.
Ya sakın mısın bak bunu sıcak değil bak.
Soğan da şimdi dikili değil mi?
Şuna Soğuk soğuk.
Hayır, soğana bağ daha güzel.
Ha var mı?
Bak, soğana bağ.
Tamam, soğan da getireyim.
Yarın samsaklar dikiliyor.
Vallahi Ramazan verelim onu sen biliyor musun?
Ha, sarımsak aldım.
Şeyden de.
Ben arkadaşım tohumu çok
Anne.
Ne oldu Çınar?
güzel sarımsağı var ya.
Ben de
Çok sıcak da nereye
Ben hep ondan
şöyle diyor.
koyayım?
getiriyorum. Hiç şey yeşermiyor yaza kadar.
Anne Çınar'a bak bir.
Anne bunu nereye koyayım?
Bakla diktirecek.
Çok sıcak da.
Sıcak mı? Ver.
<laughs> Gel ha şuraya bak, şey üstüne koy.
Soğusun.
Sandalye üstüne koy.
Sen de koy soğusun.
Benim sandalyemi koy anne.
Ha, burası köy yeri.
Ramazan'ım.
Her yere koyar. Taş üstüne
Ramazan.
Koy.
koyacağım. Her yerde yiyeceksin.
Gidip geldikten zaman bir de bakla tohum alıver de. Baklayla dikem galiba.
Ha baklava mı şimdi?
Güzel oğlum.
Bakla da bir ay sonra dikilir.
Niye? Atam daha bak şuraya bakayım.
Yerim.
Kurmuyor mu abi?
Hayır. Bir baklava olur burada Zeynep'im.
Ha, erken ekildi bunu.
Bir tatlı oluyor.
Neyse öğrenirsin.
Böyle bir tat yok.
Vallahi güzel.
Mesut abi Ramazan'ı çay kele sevmezdi.
Her kız bir ısırık.
Ben Ramazan'ı bir ye.
Bakın.
Anam şimdi bir alıştı kaynatma hanım diyor. Hiç kaynatma diyor.
Vallahi böyle daha güzel.
Ortalarını versen be.
Değil mi?
Suyu lezzeti erken içiyor.
Ya ortasından bir ısırık alan kız.
He.
Bu da ateş ya.
Kızım değil mi?
Isıramadım ki.
Kamera açıyor.
Hmm.
Kendi suyun olduğu için şapur şapur kendi suyunda oluyor.
Hı.
Bu içinin lezzetini abi Türkçeyi veriyormuş biliyor musun? Bu da çok şifalıymış.
Aynen değil ya bunun şeyi ben şeylerini alacağım.
Aynen çok iyi geliyor.
Tam doldum oldu.
Ha, güzelmiş.
Çok iyi.
Ben zayıflamak istiyorum için.
Ben sana diye kolesterol, kanser, kadın hastalığı.
Baba güzelmiş.
Güzel.
Kurutur ben onların içlerini.
Şey var.
Kızlarına bir.
Biraz erkeklere çok fazla yapıyor.
Bakayım efendim.
Saklama ya bu
Hı?
Sana.
Çok faydalı.
Ben ayağıma şey yaptırdım.
Ha, şöyle bir şuralardan atıştıra koy bakayım şöyle sen onu.
Sıvı yaptırdım da Zeynep.
Tuttuğun yerde tut.
Geçen gün biraz iyi Allah'ım
<laughs>
Biraz daha pişecek o da gene ben sakın fazla yakmayın.
Kendi kanımdan sıvı yaptırdım.
Ya bir yerde biyoenerji varmış. Gittin mi sen?